Değerli dostlar, Diyarbakır'dan yepyeni bir videoyla cümleten selamun aleyküm. Bugün Diyarbakır Sur içindeyiz. Bak Hasan Paşa Hanı'nın hemen yanında şu televizyoncular sokağında pasajı içinde bir tane abimiz var. Tabldot şeklinde yemek satıyor. Fiyatları çok uygun ve çok ekonomik. Hadi mekana gidip bakalım. Değerli dostlar, Burhan Usta'nın yanına geldik. Bize tarif edilen, ısrarla bize tavsiye edilen mekan burası. Yemek menüsü hepsi bu kadar. Tencere yemekler. Burhan Usta kendisi yapıyor, kendisi satıyor. Şimdi ustaya bir soralım, sohbet edelim. Burhan Usta, selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsın abim? Abi ısrarla seni çok tavsiye ettiler ya. Eğer bir insanların bir ısrarı varsa demek burada bir hikmet var demektir. Cümlemize. Sizin benim sahibi bu kadar değil mi? Öyle kalabalık bir şey yok.
Bir de kuru fasulye yapıyor. Mesela yarın bu yoktur, bunun yerine kuru fasulye var.
Arkadaşlar servis böyle. Bu ana menü pilav, cacık, yanında da artık soğan, biber, ekmek. Bu menü. Usta bu da içerideki servis değil mi?
Bu da var ha. Cacık bitti.
Cacık var, yedik. Ama bak burada başka bir özellik var. Su bedava.
He.
Dostlar bu da tavuk haşlama menüsü. Tavuk haşlama istersen kuru olur, susuz olur, istersen sulu da bırakır. Pilav, cacık ve yanında mevsimin işte domates, şey, soğan, biberi. Bu da kavurma menüsü. Pilav, kavurma, cacık, biber, soğan.
Evet, kavurma. Cacık, biber, bir de aynı.
Bu da kavurma menüsü.
Makarna.
Fiyat aynı, değişen bir fiyat yok. Burhan Usta kaç senedir buradaydın dedi.
otuz senedir bu pasajdayım. otuz sene.
otuz senedir bu mekan, bu pasajdasın.
Yani bu pasajda bu mekana iki bin birde bu mekana girdim.
Kaçta?
iki bin birde buraya girdim. Daha önce karşıdaydım, o araya girdim. Hep pasajın içindeydim.
Yani netice yine sektör buydu.
Ha ha budur.
Yine konsept de buydu.
Evet, aynen.
Ev yemekleri tarzında. Sen menüleri, ana menü ne var şu anda? Güveç var. Kavurma var. Tavuk var. Bravo Usta, biz videoyu çekeceğiz, hesabı yaptık. Kaşla göz arasında yemekleri bitirdim.
Yemek bitmiş zaten. Çoğu sipariş, sipariş aldım.
Ha şimdi bunlar da yok.
Şu anda bir iki tane yemeğim kalmış satış olarak.
Vaysa, vaysa Allah'ına kurban.
Ha. Ya.
Allah.
Daha sipariş alma, yemek bitmiş.
Yemek bitti, sipariş almıyoruz.
Ha.
Bitti.
Buna bir şey sipariş.
Kaşla göz arasında biz bir de iyi ki erken gelmişiz ha.
He, dedim ya yemek bitiriyor.
Yoksa hiçbir şey bulamayacaktık. Şimdi bir, bir ana menü, bir pilav, bir cacık, bir de ana menü, su, sülahi var zaten, açık su.
Efendim. Yemek ne istemişsin abi? Hayır, ne istemişsin?
Şimdi fiyata gelelim.
Ha, getireceğim. Evet, sipariş yoğun da getireceğim canım ben.
Fiyat bu. Gördünüz mü? Bak giden siparişler de bunlar. Servis bu.
Evet.
Yani şu gördüğünüz tepsi yüz T L.
Efendim.
Kavurma menüsü. Kavurma farklı değil ha, o da aynı.
Abi, kime abi kim?
Burhan Usta, burası saat kaçta kaça açıyorsun?
Ben saat altıda açıyorum efendim.
Sabah altıda açıyorsun. Sabah çorba falan kahvaltı var mı?
Yok, kahvaltı yok.
Yok.
Sadece evde yemek var.
Sa- sadece öyle mi?
Evet.
Kaçta kapatıyoruz? Bitince kapatıyoruz herhalde. Akşama falan da kalmıyor zannedersen.
İşte gel. Ya normal işim dörde kadar bitiyor yani.
Bitiyor.
Evet.
Bedavadan biraz pahalı.
Bedava biraz var.
Biraz pahalı. Ama ben bir tane parolam var. O parolamı da ben izleyen takipçilerimiz var. Parolamızı da biliyor musun? Çok kral hareketler bunlar.
He, iyi.
Neydi? Çok kral hareketler.
Neydi? Çok güzel hareketler.
Evet.
Açık, pazar günü kapalı.
Pazar zaten herhalde komple kapalı.
Ha, komple kapalı.
Komple kapalı.
He, evet, evet.
Dostlar burada Burhan abimizin e, bu videosu yavaş yavaş kapatıyoruz. Yer burası. Bir de zaten ilk gelişte konumuzu söyledik biz. Zaten pasajın içine girdiğin zaman Burhan abi mekanı görünce pasajı da görüyor. Burası mekan. on numara yemekleri var ve Diyarbakır'ın e, en lezzetli mekanlarını ve ekonomik. Buradan da videomuzu yavaş yavaş bitiriyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimse kimseden ayırmıyoruz.